Turuncu Mutfak'tan herkese merhaba. Bugünkü tarifimiz sevimli kurabiyeler. Kurabiye kalıplarıyla çok güzel bir kurabiye hazırladık. Şimdi tarifimize geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimler için zili açmayı unutmayın lütfen. Kurabiyemiz için ben tereyağı kullanacağım. Daha lezzet veriyor. Yaklaşık iki yüz gram margarin kullanıyoruz, tereyağı. Karıştırma kabımıza yağımızı aldık, margarinimizi aldık. Ve üzerine bir su bardağı pudra şekeri ilave ediyoruz. Şeker yerine pudra şekeri daha kolay eriyeceği için kurabiye hamurlarında tercih ediliyor. Bir su bardağı da buğday nişastası. Eğer isterseniz mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Ben buğday nişastası kullanmayı tercih ettim. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da ekliyoruz hamurumuza. Ve bir adet yumurtanın sarısı. Beyazını kullanmadık, sadece sarısını kullanıyoruz. Bütün malzemelerimizi ilave ettikten sonra karışımımızı karıştırıyoruz. Yoğurmaya başlıyoruz artık yavaş yavaş. İçinde pudra şekeri ve nişasta olduğu için biraz sıçrayabiliyor. Ve unumuz var. Yaklaşık üç su bardağı unu yavaş yavaş ekleyerek ilave ediyorum. Ben unu daha önceden eledim. Genelde tariflerimde önceden eleyerek kullanıyorum. Elemeden kullanmamanızı tavsiye ederim. Hamur işlerinde özellikle. Unu yavaş yavaş ilave etmenin bir sebebi de çünkü un fazla gelebilir, hamur katı olabilir. Ve bir de kurabiyelerdeki bir püf noktasından bahsedeyim. Margarini oda sıcaklığında olmalı. Evet, daha kolay unla beraber yoğrulabilmesi için. Ama eriterek kullanmamanızı tavsiye ederim. Eğer eriterek kullanırsanız içine daha çok un alacak. Bu sefer o margarin içinde daha sonradan donduktan sonra kurabiyeler daha sert, daha katı bir hale gelecek piştikten sonra. Ya taş gibi kurabiyeleriniz olur. O yüzden unu yavaş yavaş ekleyin. Yeteri kadar un ekleyin. Ve margarini kesinlikle önceden eritmeyin. Daha yumuşak, daha kolay olsun diye eritmeyin. Sadece oda sıcaklığında olması yeterli. Şimdi hamurumuz hazır. Hamurumuzu hazırladık. Ve şimdi biraz da kakaolu hamur elde edeceğiz. Onun için biraz kakaomuz var. Hamurumuzdan bir parça koparıyoruz. Kakaolu kurabiyeyi ne kadar kullanmak istiyorsak. Üzerine yaklaşık bir çorba kaşığı kadar kakao kullandım. Ve kakao hamura iyice nüfuz edene kadar yoğuruyoruz.
Sabırla yoğurduktan sonra gayet güzel bir kakaolu hamurumuz olacak. Ayrıca hamur yoğurmaktansa böyle daha pratik oluyor. Bu hamurumuzu da bir kenara alıp artık şekillerimizi hazırlamaya başlıyoruz. Ben bir hamur matı üzerinde açacağım hamurumu. Bir merdane yardımıyla yapışmasın diye. Yağ kullanmaktansa, ekstra yağlı hamur olmasındansa hamur matıyla daha kolay oluyor. Yağlamaya da gerek kalmadığı için hamur yapışmıyor. Merdane ile açıyoruz hamurumuzu düz bir şekilde. Kurabiye hamurumuzu yaklaşık yarım santimle bir santim kalınlığında açıyoruz. Düz bir şekilde hamurumuzu açtıktan sonra şekil vermeye başlıyoruz artık. Güzel güzel hayvancıkları şekillerimiz var, kalıplarımız var. Bu kalıplarla üzerinde şekiller bırakıyoruz. Şekillerimizi, kalıplarımızı çıkarmaya devam ediyoruz. Bir tane de yıldızlı kalıbımız var. Biraz kalıbı koyduktan sonra hafifçe sarsıyoruz ki kalıp hamurdan kolayca ayrılabilsin diye. Ve şekilleri birbirine yakın koyuyoruz ki hamurdan en fazla şekli rahatça çıkartabilelim diye. Ve yine aşçı şeklinde bir kalıbımız var. Şekillerimizi çıkarmaya devam ediyoruz. Bütün hamurda kalıplarla şekil çıkardıktan sonra şekillerimizi, kurabiyelerimizi alacağız, çıkaracağız. Kenarlarındaki fazlalıkları alacağız. Önce üzerinde bütün e, şekillerimize, kalıplarımızla şekiller çıkaracağız. Kelebekli kalıbımız var. Her birinden ikişer tane çıkarmayı uygun gördüm ben. Siz istediğiniz kalıplarla, istediğiniz şekilde ya da şekil vermek istemezseniz elinizde rulo şeklinde hamuru getirerek kesebilirsiniz de. Ben sadece e, vanilyalı olan hamurumun şekillerini gösterdim. Kakaolu olanları kendim rulo şeklinde yapıp kestim. Hamuru rulo şekline getirdim. Yuvarlaklaştırıp bıçakla keserek hazırladım kurabiyeleri. Ama onu çekmeyi unutmuşum. Sadece bu şekilleri çektim. Evet, şekillerimizi, kalıplarımızı çıkarmaya devam ediyoruz. Baklava dilimi şeklinde yine kalıbımız var. Artık bütün şekillerimizi oluşturduk. Şimdi tek tek oluşan şekilleri hamur matından ayırmaya geldi sıra. Bu işlem biraz hassas olduğu için yavaş yavaş yapmamız gerekiyor. Ve bu bölümü biraz hızlandırdım uzun sürdüğü için. Eğer biraz yapışmışsa yumuşak bir şekilde spatula yardımıyla altından biraz yardımla çıkardım.
Kenarlarındaki fazla hamurları alarak bu işleme devam ediyoruz. Acele etmemek gerekiyor bu işlemi yaparken. Çünkü şekiller zarar görebilir. Evet, yine bir el şeklimiz var. Onu da çıkartıyoruz. Çocuklar böyle şekilli olunca daha çok seviyorlar. Evet, biraz daha zahmetli oluyor. Diğer türlü elde yuvarlayarak yapmak daha kolay. Kurabiye şekillerimizi hazırladık. Borcamımıza fırın e, yağlı kağıt serdikten sonra onun üzerine yerleştirdik gördüğünüz gibi. Şimdi bu hamurlarımızı, kurabiye hamurlarımızı fırında yüz seksen derecelik fırında, alt üst ayarı açık fırında yaklaşık bir yirmi beş dakika pişireceğiz. Piştikten sonra artık hazır olacak kurabiyelerimiz. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Servis ettik. Gördüğünüz gibi gayet güzel piştiler. Yiyecek olanlara ve deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bu güzel videoların devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimler için zili açmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerle görüşmek üzere.